Ne oldu? Akışın bitti. Kaçma, kaçma, kaçma. Önüne bak, önüne bak. Havuza düşeceksin şimdi. Havuza düşeceksin şimdi, yavaş. Bakayım ne kadar hızlı gidiyor. Yarışalım mı? Ben koşmayacağım. Yürüyeceğim, tamam mı? Yürüyerek yarışalım. O uca kadar. Dur. Dur, bekle, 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 bekle. Bak, yürüyeceğim, tamam mı? Böyle bak. Böyle 1, 2, öyle, tamam mı? Hadi. Başla. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3. Benden hızlı gidiyorsun ha. <laughs> Ben koşarsam geçerim ama. <laughs> Gene de benden hızlı gidiyorsun. Bravo. Dursana bir. Al sana şey vereyim. Aliş'i vereyim. Aliş de gezdir. Heh.
Otur hayır.
Aşağıya oturttur evet Aliş'i. Aliş sıkı tutun ha. Elif bayağı hızlı gidiyor. Tehlikeli olabilir senin için. <laughs> Aliş gitti. Aliş düştü. Zavallı bebek. Hemen ambulans çağırın doktor. Doktor ambulans nerede? <laughs> Doktor ambulans nerede? Dur, dur, dur. Kızım havuza düşersin yavaş. Dur, dur bir. Dur bir kere. Dur. Arkadaşlara merhaba demedin.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz havuza geldik. Biz havuza geldik. Yüzeceğiz birazdan. Önce bir mopetle birazcık gezelim. Ne bunun adı Elif? Moped. Ne demiştik biz buna? Pembiş.
Pembiş.
Pembiş. Arkadaşlar dediler bunun adına pembiş. Adı da öyle pembiş. Bak. <laughs> Hala çabuk. Çabuk ambulans çağırın. Aliş düştü, çabuk ambulans çağırın. <laughs> Düştü Aliş. Aliş biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Elif'in sırtına. Dur dur, senin sırtına bunu tutturayım. Dur dur. <laughs> Dur bir kerecik ya. Lütfen sırtına bir tutturayım dur. Gerçekten şaka yapmıyorum bak gerçekten. Bak daha güzel, daha güzel olacak bak öyle. Heh. Şöyle bak burada dur Aliş. <laughs> Ya bak şuraya tutunsun tamam mı sırtına, orada gitsin. Olmaz mı?
Ama.
Ama o sırtında gidebilir bence. Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Gel.
Şuraya tutunsun bak buraya böyle. Olur mu? He? Hadi oraya tutunsun da öyle gelsin.
Hadi.
He? E durmuyorsun ki. Hadi hadi diyorsun ama durmuyorsun ki. Dursan tamam olsun. Seni şöyle motosikletini atayım mı havuzun içine?
Hayır.
<laughs> Şöyle diye. Fırlatayım mı öyle?
Hayır.
<laughs> Çok güzel olur ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olur.
Hadi, hadi yapalım.
Yapalım mı?
Evet.
Beraber. Dur Aliş de kucağına vereyim.
Gerçek.
Gerçekten. Sizi böyle şimdi üçünüzü beraber. Nasıl yapsam? Şöyle. Siz sen sıkı tutun sadece, tamam mı? Böylece atacağım şimdi. 1, 2. Vallahi de inandın ha. İstiyorsun değil mi? <laughs> Ondan sonra motor bozulur ki bir daha çalışmaz sonra.
Evet.
Bir daha çalışmaz.
Ama gerçek, ama gerçek yapacağım.
İşte atmam işte. Atarsam eğer bir daha motorun çalışmaz. Motorun akülü. Aküsü bozulur artık. Ondan sonra gitmez bir daha.
Hadi.
Bak bak. Au, düştü gene. Aliş düştü gene. Ambulans çağırın hemen. Bu şoför çok kötü bir şoför bu. <laughs> Çocuklara kötü davranıyor bu şoför. <laughs> Çocuklara çok kötü davranıyor bu şoför.
Ya.
Hayır. Yavaş yavaş kızım. Aliş zaten gözleri bozuldu. Bir daha başka yeri de bozulmasın artık. Zavallı Aliş, gel sen. Gel sen, bakma sen Elif'e. Elif'e bakma sen. Sen burada yat da birazcık güneşlen sen. Elif gibi olma, güneşlen. Heh, motor bize kaldı Aliş. Motor bize kaldı. Yavaş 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 düşersin. Bir yerini acıtırsın babacığım.
Bizim motor.
Motor evet, motor senin olsun. Aliş burada güneşlenecek.
Sadece kırmızı ışık, sarı ışık.
Gelsene şu mayonu düzelteyim. He. Kırmızıya sarıya.
Evet, kırmızı, yeşil, sarı, kırmızı.
He. Aa tamam. Ben kırmızı deyince duracaksın mı? Yeşil deyince gideceksin. Tamam, şimdi yeşil. Yeşil yeşil yeşil. Ama önüne bak, bak çarpacaksın şimdi bir yerlere. Önüne bak, çarpacaksın şimdi.
Hadi.
Hadi ne? Kırmızı. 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 E <laughs> sen durmuyorsun ki. Sen durmuyorsun ki. Kırmızı diyorum.
Hadi Paris.
Ama kırmızı diyorum, sen durmuyorsun.
Hadi Paris çağır.
Aa, kırmızıda geçtiğin için polis mi çağıracağız?
Evet.
Kırmızıda geçtiğin için polis çağrılmaz ki. Hadi, polis, polis. Bu ışıklara, trafik ışıklarına durmuyor. Bu polis gelsin, polis. Yakalayın şunu. Yakalayın şunu. <laughs> Dur, tamam yakaladım artık seni. Dur bakayım.
Bim, bim.
Ehliyeti ver bakayım. Ruhsatı ver bana çabuk. Ehliyet ve ruhsatı ver.
Bizim yok.
Yok mu? O zaman motoruna el koyuyoruz şimdi. Tamam mı? Ehliyeti olan birisi gelsin alsın motoru benden. Motorla gidemezsin artık. Motoruna el koyuyoruz. E ben polisim. Sen polise mi vuruyorsun ha? Sen polise mi vuruyorsun canavar? He? Aslında bu hamak buraya da olmaz mı ya? Olabilir.
Şapka çok yakışmış Elif. Çok güzel olmuş.
Hadi.
Ne?
Bak bak. Al sana polis. Bak bak bak.
Tamam. Ben vazgeçtim senden. Sen önce cezayı öde o zaman, tamam mı? Tamam, sana 20 lira ceza yazdım. Al 20 lira cezanı, öde parasını. Tamam. Hadi şimdi gidebilirsin artık.
Ben almadım.
Nasıl almadın? Alacaksın sen, mecbursun.
Ben açtım.
Atamazsın işte, mecbursun. Bu yollarda benim dediklerim geçerli, tamam mı? Ben ne dersem o olur. Yavaş yavaş. Yavaş babacığım, düşersin. Babacığım düşersin.
Bye bye polis.
<laughs> Bay bay polis. Dikkat et, havuza düşme. Elif. Bisikletin mi daha güzel, bu mu daha güzel?
Bisiklet.
Bisiklet mi daha güzel?
Evet.
Hiç bilmiyorum bisiklete.
Hadi, hadi şimdi binelim.
İstiyor musun?
Evet.
Hadi getirelim gel.
Hadi.
Onları mı giyiyorsun? Bisiklet için de onlara gerek yok ki aslında kızım. İstiyorsun. İstiyorsan giy o zaman. Hop. Bakayım lastikleri inmiş mi? Sanki ön lastiği biraz inik gibi. Arka normal. İnme inme.
Burada böyle.
Hayır inme inme. Ben seni birazcık iteyim oraya çıkıncaya kadar. Ondan sonra rahat gidersin. Dikkat ama tam havuza doğru gidiyorsun ha, tehlikeli.
Hadi böyle polis.
Böyle bununla mı polis oynayalım? Sen bununla hızlı gidemezsin ki, nasıl polis oynayacağız? Hadi bakalım, tamam. Tamam, sen şimdi yeşil ışık, sen düz gidebilirsin dimdik. Dümdüz.
La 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 la.
Sarı. Kırmızı. Kırmızı yandı. Dur. Hop şu şu piu, hu, kırmızı yandı. Dursana. Nereye gidiyorsun? Kırmızı yanınca duracaksın.
La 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 la.
Aa, o zaman dur. Polis sana ceza yazacak o zaman. Dur, polis şimdi sana ceza yazacak. <laughs> Alır atarım şimdi seni havuzun içine. <laughs>
Gerçek.
Gerçek. Bisikleti, abi bu sefer bisikleti de atabilirim bak. Bunda akü yok. Bisikletle beraber atarım seni içeri. Kim geldi Elif? Alina merhaba. Biz de seni soruyorduk Alina nerede acaba diye. Çok merak ediyorduk. Ne olmuş senin öyle ayağına Alina? Önüne bak, önüne bak Elif. Önüne bak kızım, düşeceksin. Çok sakat gidiyor zaten o.
Bunun bazen şu arkadaki tekerlekler bazen değiyor, bazen değmiyor. Çok sağlıklı değil.
Bak, ışık ben duyuyorum.
Orada zaten istesen de gidemezsin. Alina selam.
Ben
Selam verdi gitti. <laughs> Şu zillerin hangisi çalışıyor Elif?
<laughs> Bu.
O mu çalışıyor? Bu çalışmıyor mu? Ha, bu iş çalışmıyor. Önüne bak, önüne. Çok şey gidiyorsun yani, böyle hiç dikkatli gitmiyorsun. Bisikletle giderken dikkat edeceksin kızım, düşebilirsin. Her an düşebilirsin.
Kırmızı.
Efendim?
Kırmızı ışık ben duyuyorum.
Kırmızı ışıkta bekliyorsun, evet, aferin. Bak böyle kurallara uy. Ben buna binebilir miyim Elif? Elif.
Baba bak. O bak.
İyi, tamam. Köpek var herhalde. Buraya köpek gelmiş.
Hayır. Kaka.
<laughs> Kaka ama o kedi kakası değil işte, onu söylüyorum.
Burada bak. Burada bak.
Elif bak. Elif bak bindim. Elif bak bindim. <laughs> Gidiyorum işte bak.
Dur. Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık. Duramıyorum ki istesem de. <laughs> Duramıyorum.
Kırmızı ışık.
Tamam duramıyorum, duramıyorum. <laughs> Tamam durdum, durdum. Tamam durdum bak. Kırmızıda durdum, görüyor musun? Senin gibi değilim ben. Söz dinliyorum. Gereken yerde ben duruyorum.
Biz market gideceğiz.
Markete mi gidiyorsunuz?
Evet.
İyi hadi bakalım gidin.
La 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 la.
Dikkatli git ama önüne bakarak git.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şu arkadaki tekerlekler çok hareket ediyor. Ama sen önüne bak. Kırmızı dur. Kırmızıysa dur hemen. Sarı, yeşil. Hadi şimdi yeşil yandı. Devam et. Yeşil yandı diyorum.
Kırmızı daha.
Devam et diyorum sana. Yeşil. Ulan dur, çarpacağım bana yavaş. Yavaş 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 Elif, Elif yavaş. Elif yavaş kızım, düşeceksin ya. Düşeceksin yavaş.
Kırmızı.
Kırmızı mı yandı?
Evet.
Sen kal o zaman artık burada, ben gidiyorum. Yayalara yeşil yandı.
Yeşil.
Ben yaya olduğum için gidebilirim. Sen gelemezsin. <laughs> Harbiden korkutuyorsun Elif.
Gel gel.
Bayağı hızlı gidiyorsun. Yavaş kızım ya. Yavaş babacığım. Elif yavaş.
Kırmızı.
Yeşil. Renklere bile sen karar veriyorsun. <laughs> Hadi gel.
Bu da roket.
Hadi gel artık, tamam.
Bu roket.
Ha, market mi? Al bir şeyler al o zaman da gel. <laughs> Ne aldın? Bir paket süt, bir paket meyve suyu al.
Hadi babacığım aldıysan gel artık. Bu kediler ne kadar kocaman olmuşlar Elif. Şunlara bak. Küçücüktü bunlar, hatırlıyor musun? Nereye gidiyorsun? İyi de alışveriş yaptın.
Baba baya.
Marketten alışveriş yaptın artık. Düz yoldan gitsene evine. Daha bir şeyler mi almak lazım? Ya hadi al da gel, ben eve gidiyorum. Gel gel. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.